Herkese merhabalar arkadaşlar, bugün evde barbekü wings nasıl yapılır onu anlatacağım. Tarifi videonun altındaki açıklama kısmına ekledim. Başta malzemeleri gösteriyorum, daha sonra tarifin yapılışına geçiyorum. Tüm malzemelerimi hazır ettim arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Başta tavuğun marinasyonuyla başlıyoruz işe. Bir karıştırma kabının içerisine 12 adet ufak but ekliyorum. Yani kanatın devamı oluyor bu. 1 su bardağı süt ekliyorum. Böyle elimde turşu suyu var. 1 çay bardağı kullanacağım bunda. 1 çay bardağının tamamını bunun içerisine aktarıyorum. Turşu suyu ve süt iyice birbirine girsin, homojen bir kıvama gelsin ve tavuğun her tarafına iyice işlesin diye böyle elimizle iyice başta bir yoğuralım. Bir 30 saniye yoğurmamız yeterli olacaktır ve ne yapıyoruz? Düzlüyoruz ve kendi haline bırakıyoruz bunu. Bunu bir kenara alalım. Tatlı tatlı dinlenirken biz de barbekü sosunun yapılışına geçiyoruz. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. İçerisine 3 yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Ve tereyağını şöyle bir gezintiye çıkarın. Tamamı bir erisin arkadaşlar. Tamamı eridikten sonra diğer malzemeleri artık eklemeye başlayacağım. Tereyağımızın tamamı eridi ve tereyağı burada bana diyor ki artık diğer malzemeleri üzerime ekleyebilirsin. Ben de ne yapıyorum? Elimde şöyle bir çay bardağı ketçap ve tamamını bunun içerisine aktarıyorum. Bunu bir iyice karıştıralım arkadaşlar. Burada 10 saniye kuralı geçerli. 10 saniye boyunca bunu bir karıştıracağız. Diğer malzemeye ekleyeceğiz. 10 saniye karıştıracağız. Diğer malzemeye geçeceğiz. Bu şekilde yapa yapa tüm malzemeleri karıştıracağız ve tek parça haline gelen böyle muazzam bir sosumuz olacak. Şimdi ketçabı 10 saniye boyunca karıştırdım ve ne yapıyorum artık diğer malzeme olan esmer şeker. Bir yemek kaşığı esmer şekeri tutuyorum, her tarafına yayıyorum ve karıştırmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bunu da dediğim gibi 10 saniye karıştırıp diğer malzemeye geçeceğiz artık. Bu 10 saniye kuralında yüksek ateşte çalışın arkadaşlar. Bunu da 10 saniye boyunca karıştırdım. Tek parça haline geldi bu arkadaşlar ve ne yapıyoruz? Çeyrek çay bardağı üzüm sirkesini alıyorum, ekliyorum bunun içerisine ve karıştırmaya devam ediyorum. Bu şekilde kaynamaya başlasın arkadaşlar. Köpüklenmeler olacaktır. Her malzeme eklediğimde ısıyı bir parça altına çekecek. 10 saniyenin sonunda tekrardan fokurdamalar başlayacak. Yani kıvamı dediğim gibi bu şekilde olması gerekiyor ve bunun da 10 saniyesi doldu. Sırada ne var arkadaşlar? Balımız var. 2 yemek kaşığı bal ekliyorum bunun içerisine. Hızlıca tutuyorum. İçerisine beklemeden aktarıyorum bunu da. Balı da ekledikten sonra karıştırmaya devam ediyoruz. Mis gibi kokular yükselmeye başladı arkadaşlar. Çok güzel kokuyor. Muazzam bir karışım sizi bekleyecek. Emin olabilirsiniz gerçekten bundan. Evet, bunun da 10 saniyesi doldu ve diğer malzemeye geçiyorum. Diğer malzememiz ne arkadaşlar? Worcestershire sos. Worcestershire sostan ne kadar ekleyeceğiz? 2 yemek kaşığı kadar ekliyorum bundan. Evet, 2 yemek kaşığı kadar ekledim ve bunu karıştırmaya devam ediyorum. Yine 10 saniye kuralı devam ediyor burada. Rengi de istediğimiz kıvama yavaş yavaş gelmeye başladı. Bu sosu internetten temin edebilirsiniz. Büyük marketlerde yine satılabiliyor arkadaşlar. Her markette olmamak kaydıyla böyle bazı marketlerde bulabilirsiniz. Eğer markette bulamıyorsanız internetten sipariş edebilirsiniz. Ben internetten sipariş ettim. Şimdi bu kaynaya dursun. Şöyle göstermek istiyorum size. Elimde lime var. Lime'ın sadece yarısını ekleyeceğim arkadaşlar. Şöyle ikiye bölüyorum bunu. Tekrardan şöyle tavaya alayım sizi ve ne yapacağız? Şöyle bir tane aparatım var. Aparatın içerisine lime'ı ekleyip şöyle sıkıyorum. Ve bunu karıştırmaya devam ediyoruz. Evet, kıvamı tam istediğimiz gibi oluyor arkadaşlar. Görmek istediğimiz olay bu.
Ve şimdi artık diğer malzemeyi eklemeye geçeceğim. Lime de her tarafa iyice bir yayıldı. Tek parça haline geldiğini düşünüyorum ve tekrardan tutuyoruz. Elimizde şöyle bir acı sosumuz var. Acı sostan da 1 yemek kaşığı kadar ekleyeceğim buna. Şöyle tutalım. 1 yemek kaşığı kadar ekliyorum. Bu kadar yeterli. Karıştırmaya devam ediyorum bunu. Bu da 10 saniyelik hakkını doldurdu. Şimdi diğer malzeme olan toz bibere geçeceğim arkadaşlar. Burada acı da kullanabilirsiniz, tatlı da kullanabilirsiniz. Olay tamamen size kalmış. Bir çay bardağı ne yapıyorum? Bir çay bardağı değil. Bir çay kaşığı kadar toz biberi bunun içerisine ekliyorum. Dediğim gibi ister acı kullanın, ister tatlı kullanın. Bu tamamen sizin keyfiniz arkadaşlar. Ben ne yaptım? Tatlı kullandım. Barbekü sosum çok acı olsun istemiyorum. Bu tamamen dediğim gibi size kalmış. Zaten acı sosu ekledik. O ne yapacaktır zaten? Burada tatlı, tuzlu, şekerli, acı, böyle her şey böyle ağzınızda öyle bir patlayacak ki muhteşem bir barbekü sosunuz olacak. Evet, tüm malzemeleri eklemiş bulunduk arkadaşlar ve ne yapıyoruz burada biliyor musunuz? Bir dakika boyunca bunu bu şekilde kaynatacağız arkadaşlar. Bir dakika boyunca bunu bu şekilde karıştıra karıştıra dediğim gibi pişiriyoruz. Evet, bunu bir dakika boyunca pişirdim. Son nokta kaldı arkadaşlar. Son yapacağım bir şey kaldı. Onu da göstermek istiyorum. Bunun altını şöyle bir kapatalım. Biliyor musunuz arkadaşlar, burada tütsü aroması yazıyor. Tütsü aroması aldım ben arkadaşlar. Tütsü aromasını internetten yine temin ettim. Yazarsanız görürsünüz zaten. İsterseniz bundan kullanırsınız. Yarım çay kaşığı eklersiniz. Tadını kontrol edersiniz. İsteğinize göre ekleme yapabilirsiniz. Böyle iyice o barbekü sosunun böyle yoğun bir şekilde hissetmek istiyorsanız arttırabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ama ben ne yapacağım? Bunu kullanmayacağım. Onun yerine benim makinem var. Makineyle daha lezzetli bir hale getireceğiz bunu. Ama dediğim gibi eğer makinesi olmayanlar, makine alamayanlar, çünkü makine biraz belki pahalı gelebilir. Bu internette satılıyor. Çok fazla pahalı bir şey değil arkadaşlar. Bir 15-20 TL gibi bir şey almıştım ben bunu. Uzun sürede kullanabilirsin. Bunu kenara alacağım. Ben makine işlemiyle bunu tütsülendireceğim. Yaptığım karışımı bir böyle kaba aktarıyorum. Şöyle kaldıralım, altına bir tane tabak eklemek istiyorum. Ve ne yapıyoruz arkadaşlar burada? Şöyle üzerine camla kapatıyorum. Bende bir tane cam fanus var. Onunla kapattım bunu. Şöyle bir tane hortumum var. Hortumu cam fanusun içerisine eklemek istiyorum. Onu da göstereyim hatta size. Sıcaktan buharlaştı arkadaşlar. Şöyle tutuyorum. İçerisine aktarıyorum. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bende 3 farklı talaş var. Ben badem ağacını kullanacağım. Badem ağacıyla buna var ya öyle bir lezzet vereceğiz ki <laughs> muhteşem olacak. Ve tutuyorum şundan. Badem ağacından bir parça ekliyorum. Bu kadar yeterli. Çok fazla eklemeye gerek yok. Evet, her şey hazır olduğuna göre şöyle bir açalım bunu. Açtıktan sonra şöyle çakmağımızla tutuyoruz. Bunu yakıyoruz arkadaşlar. Ve bekliyoruz artık. Kendiliğinden yakıyor zaten. Görüyor musunuz? İç kısmına bakın. Olmaya başlıyor duman. Bu kadar yeterli. Kapatıyorum bunun altını. Şimdi içine böyle dumana iyice boğulsun. İyice bir fümelensin. Bir dakika boyunca bekliyorum. Evet arkadaşlar, bir dakika dedim ama 2 dakika tuttum. İyice böyle fümelensin istiyorum. Tam barbekü sosumuz artık hazır bence. Şöyle bir açalım. Sosumuzu da yapalım şöyle. Kaldıralım. İyice fümelendiğini düşünüyorum. Şu dumana bakın ya, çok güzel. Arkadaşlar burada olay tamamen sizde. Ne kadar böyle füme tadını seviyorsanız o kadar bekletirsiniz. Ya da aroma da gösterdim size. İstediğiniz kadar aroma ekleyebilirsiniz. Onu da dediğim gibi internetten temin edebilirsiniz. Bu kadar yeterli bence. Evet, evde barbekü sosumuzu yapmış bulunduk arkadaşlar. Kıvamı da tam istediğimiz gibi oldu. Bunu bir kenara alacağız. Şimdi tavuklarla ilgilenme vakti. Tavukları batıracağımız karışıma başlamadan önce ne yapıyoruz? Bir yağımızı önden bir kızartmaya başlayalım arkadaşlar. Ocağın altını yakıyorum.
Tencereyi ocağa ekliyorum. İçerisine boldan boldan sıvı yağ ekliyorum. Bu da eli korkak alıştırmayalım arkadaşlar. Böyle boldan boldan yağ ekleyelim. Yağımız kızmaya başlasın. Biz de karışımı hazırlamaya geçebiliriz artık. Böyle bir karıştırma kabının içerisine 1 su bardağı buğday nişastası ekliyorum. İsterseniz mısır nişastası da kullanabilirsiniz bunun yerine. 1 su bardağı ekmek kırıntısı ekliyorum. Bunun yerine galeta unu da ekleyebilirsiniz. 1 çay kaşığı kadar sarımsak tozu ekliyorum. 1 çay kaşığı kadar soğan tozu ekliyorum. Bir de gelse. <laughs> Gelmiyor bir türlü çünkü kapağını açmamışız arkadaşlar. Evet, bunu da ekledik. İsteğe bağlı tuzunu eklersin. İster az ekle, ister fazla ekle. Çünkü tuz oranı kişiye göre çok değişkenlik gösteriyor. Benim için bu kadar yeterli. Dolu bir çay kaşığı kadar limon pepper ekliyorum. Bu ekstra bir lezzet katacaktır. Bir çay kaşığı kadar da toz biber ekledim. Malzemeleri eklediğime göre şöyle bunu bir iyice bir karıştıralım. Tek parça haline gelsin arkadaşlar. Onun için böyle durmadan üzerine gidiyorum bunu. Evet, bu tek parça haline geldi. Homojen bir kıvamda şu an. İstediğim olay tam da bu. Hafiften de böyle bir göbek attıralım buna. İç içe iyice bir girsin. Olay tamamdır. Şunu bir kenara alayım. Şunu tekrardan göstermek istiyorum. Bunlar da arkadaşlar neredeyse böyle bir saattir bekliyor. İstediğimiz kıvama geldi. İyice de yumuşadılar arkadaşlar. Çok güzel, pamuk gibi oldular. Turşu suyunun asidi, sütün asidi onu var ya böyle pamuk gibi ve lezzetli yapacak arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Şöyle batırıp çıkarıyoruz. Akabinde ikinci karışıma getiriyorum ve iyice buna buluyorum arkadaşlar. Her tarafına iyice bir işlesin. Evet, olay işte budur. İstediğimiz olay tam da bu. Bunu ne yapacağız? Şöyle tutayım göstereyim. Ayrı bir tabağa alıyorum ve hepsini bunun gibi yapıyorum. Bir tane daha göstermek istiyorum arkadaşlar. Yine aldım şöyle sosuma dediğim böyle karışıma iyice batırıyorum. Evet, her tarafına iyice yesin. Boşluk kalmasın. Fazlalığını süzüyoruz. Fazlalığı da fazla yok zaten. Şöyle tutuyorum, tabağa aktarıyorum. Hepsini bunlar gibi yapıyoruz. Evet, hepsini yaptım. Hepsinin dış katmanını oluşturduk. Şimdi bunları kızartmaya geçebiliriz artık. Tavukların yağını daha rahat süzebilmek için ve daha iyi kontrol altına alabilmek için şöyle bir tane aparat ekliyorum bunun içerisine. Bunu da çalışacağım. Evet, yağımızın kızıp kızmadığını nasıl kontrol ederiz? Şöyle bir parçasını batırın. Eğer yeterince köpüklenme varsa olmuştur arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz yeterince köpüklenme var ve içerisine aktarıyorum bunu. Hepsini bunun gibi yapacağız. Böyle sığdığı kadar atıyoruz içerisine arkadaşlar. Şöyle tek tek atalım. Ya böyle çıtır haline getireceğiz bunları. Gerçekten ben de çok heyecanlıyım. Nasıl bir sonuçla karşılaşacağız bakalım. Evet, bir kısmını ekledim. Şöyle göstereyim. Çıtır hale almaya başladılar ve kendi haline bırakıyorum kızarmaya. Bu olurken böyle sunum için yancılarını da düşündüm arkadaşlar. Soğan halkası ve bir parça patates kızartması attım. Burada bir kızarsın, sunumda kullanacağım. Arkadaşlar tüm tavuklar aynı anda çıksın diye şöyle patates ve soğanların yanına kalan böyle 4 tane tavuğum vardı. Onları da ekledim. Hepsi çıksın, hepsini aynı anda sunumunu yapacağım artık. Evet, patates ve soğan halkalarını çıkaracağım. Böyle fazla yağını süzüyorum arkadaşlar. Çıtır çıtır oldular çünkü. Şöyle kenara alıyorum. Peçetenin üzerine aldım ki fazla yağ geçsin. Hepsini bu şekilde çıkarıyorum. Evet, tavuklarımız da pişti. Şöyle göstereyim, görüyor musunuz? Şöyle çıtır çıtır oldular, mis gibiler. Şimdi bunların fazla yağını başta bir süzüyorum. Sıcak sıcak peçetenin üzerine aktarıyorum. O ilk sıcaklıkları geçsin arkadaşlar. Çıtır çıtır oldular bu arada. Tam istediğimiz gibi, o ateş gibi. <laughs> Şuna bak ya, çok güzel, görüntüsü de muazzam oldu. Başta hemen sosla buluşturmayalım böyle, çünkü sos biraz böyle sulu olduğu için bunun o ilk çıtırlığını alacaktır. Bir parça böyle ilk sıcaklığı geçsin, ondan sonra buluşturacağız. Şöyle yancılarım ve diğer böyle tavuklar da kızardı istediğimiz gibi. Şimdi artık ne yapıyoruz? Tavukları sosla buluşturma anı. Derin bir kabın içerisine tavuklarımı tek tek ekliyorum arkadaşlar. Derin bir kap olmasında fayda var arkadaşlar. Sosla iyice böyle bulamak gerekiyor. Belki havalara böyle göbek attıracağız arkadaşlar. Onun için bir parça böyle derin olursa daha güzel olur. Tek tek tavuklarımı ekliyorum böyle. Tavukları ekledik. Şöyle sosumu tutuyorum. Bunun içerisine boca ediyorum. Oo, hiçbirini ziyan etmeyin. Hepsini ekleyin böyle. Bu işin kuralı bu şekilde arkadaşlar. Sosumuz zaten inanılmaz lezzetli. Hepsini böyle ziyan etmeden böyle sıyıra sıyıra ekliyorum. Şöyle bir çalkalayalım. Çıtır çıtır sesler eşliğinde şöyle ufaktan ufaktan şöyle bir göbek attıralım buna. Biliyor musunuz? İyice böyle sosa doyuyorlar. Her tarafına böyle sosu iyice bulansın. Göbek attıra attıra her tarafına sosuna buladık bunun arkadaşlar. Şuna bakın, efsane oldular ya. Bu da hazır olduğuna göre sunuma geçebiliriz artık. Evet, tavuklarımı tek tek diziyorum. Gelişi güzel dizebilirsiniz. Sunum olayı tamamen size kalmış. Bundan sonrası artık keyif meselesi. Ben bu aşamayı çok seviyorum çünkü sunum benim için çok önemli. Bir yandan göze de hitap etmesi gerekiyor. Onun için bu aşamadan böyle büyük keyif alıyorum. Şöyle tek tek sıralı bir şekilde diziyorum arkadaşlar bunu şimdi. Evet, patates ve soğanları da yanına ekledim arkadaşlar. Ne sunumu güzel oldu. Ufak bir dokunuş yapacağım şimdi. Şöyle elimde taze kekiğim var. Şu taze dallarından alacağım. Bunu bir parça kurutuyorum kullanacağım diye arkadaşlar. Şöyle bunun böyle taze dallarından alıyorum. 2-3 parça. Dallarını sadece aldım. Üzerine bir parça gezdiriyorum. Hem görüntü anlamında hem de lezzet anlamında buna çok güzel, hem aroma hem böyle görüntü anlamında güzel bir ahenk verecek. Evet, olay işte budur. Dört dörtlük oldu. Bunun yanına içecek yakışır. Elimde şöyle buzluğa atmış olduğum bir bardağım var arkadaşlar. İçerisine siyah kola dolduruyorum. Evet. Oo. Bence en fazla bunun yanına siyah kola gidecektir. Şöyle tamamını bir dolduralım, artık tadıma geçeceğiz. Bu da tamamsa artık <laughs> olay bitmiştir. Şunu böyle yan tarafa alıyorum. Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle bir tanesini alıyorum arkadaşlar ve tadına bakıyorum. Oo. Çok güzel pişmiş. Yanına böyle kolamızdan alalım. Ha, biz bunu hak etmişiz ya. Şöyle sosundan doldurayım. Şöyle. 10 numara 5 yıldız. Şöyle devam ediyorum. Şöyle eller batacak burada ya. İki ısırıkta bitiyor zaten. Ve doyamıyorsun bunun tadına. Şöyle farklı soslarla deneyelim.
Bu avokado sos. Bunu ben kendim yaptım. Yancılarıyla çok güzel gidiyor zaten. Eğer bunu yapacaksanız bence yancılarını da yapın. İki arkadaşını yanına aldım ben. Çıtırlığı duyuyorsunuzdur. O dış katmanı var ya, efsane olmuş. Sosla birleşince böyle onu böyle hafiften yumuşatıyor ya. O seni zaten çılgına çeviriyor. Bakın. Çıtır çıtır, mis gibi. Et de ağzınıza böyle lokum gibi dağılınca yani buna söyleyecek laf kalmıyor onun için. Bir de yanında bir içecekle inanılmaz taçlandırıyorsunuz olayı. Kekik de ayrı bir böyle aroma veriyor. Arkadan arkadan geliyor. Seni mest ediyor. Ya, bu tarif mutlaka denenmeli. Eminim bana dua edeceksiniz arkadaşlar. Şu an mutluluktan havalara uçuyorum yani. Arada şöyle patatese girelim. Her şey çıtır çıtır. Hepsi ayrı güzel. Arkadaşlar şunu da bir içeyim önce. Ben burada videoyu sonlandırıyorum. Bu tarifi mutlaka ama mutlaka deneyin derim. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.